Gün batımında yukarıdan görünen harika bir manzara seriliyor gözlerimin önüne. Yeşilin, mavinin bütün tonları. Sedir, servi, ardıç ağaçları, dağ menekşeleri, çiğdemler, kardelenler, kekikler, adaçayları ve daha nice bitkileriyle Toros'tayım. Ormanın içinde ağaçların arasında ilerliyorum. Hemen aralarına alıyorlar beni. Hatta kokusunu alıyorum onların. Hititlerin de dediği gibi duyduğum bu tatlı koku sedir ağacının kokusu olabilir mi? Burası Antalya Kumluca, Tabiatı Koruma Alanı bölgesi. Burada bir bilge yaşıyor. Yöre halkı ona Ambar Katran diyor. O bir sedir ağacı ve dünyaca ünlü. O yeryüzünün bilinen en yaşlı sedirlerinden biri. Bu gördüğümüz koca sedir öyle koca ki Büyük İskender'i de İmparator Sezar'ı da gördü. Buradan seyretti Anadolu'nun binlerce yıllık tarihini. Şimdi koruma altında güvenle dinleniyor. Toroslar'da yaşları beş yüz ile iki bin civarında olan çok sayıda anıt ağaç yaşıyor. Sedir bu bölgenin hakim dokusunu oluşturan ağaçlardan biri. Burada yaşamayı seçmiş.
Sedir ağacı niye Torosları çok seviyor?
Çünkü sedir ağacı aslen Akdenizli bir ağaç ve e, Akdeniz dediğimiz zaman da elbette ki Toroslar ve bunların uzantısı Amanoslar dediğimiz bölge sedir ağacının aslen yayılış gösterdiği, en çok sevdiği alanlar arasında. E, tabi burada e, birçok faktör etken, e, birçok ekolojik faktör etken. Çünkü e, herhangi bir ekosistemdeki e, baskın bir organizma e, gelişi güzel hiçbir şekilde yayılış göstermiyor. E, belli başlı istekleri orada bulduğu zaman oluyor. Orası ona bunları sağladığı için sedirler yaşıyor. Aslında Akdeniz dediğimiz zaman aklımıza gelen şey sıcak. Ama e, Akdeniz'in de farklı e, vejetasyon katları dediğimiz katları var. Sedir ağacı genellikle Akdeniz'de, Akdeniz dağ katında, daha e, nemli dediğimiz bölgede yayılış gösteren e, bir ağaç türü. E, tabii aşağılara kadar iniyor. Aşağılar dediğimizden kastım ne? Elbette ki deniz seviyesi değil. E, sedir Akdeniz'de bizim şu e, bulunduğumuz ortamda, e, bu ortamın denize uzanan vadilerinde gözlediğimiz dört yüz metreye kadar iniyor. Ve e, iki bin iki bin yüz metrelere kadar da çıkıp e, ağaç katının en üst sınırını oluşturan çok özel bir ağaç türü. Sedir gerçekten tarihsel anlamda çok çok özel bir ağaç. Ee, birçok kültürü günümüze bağlayan, geçmişle insan arasında bir bağlantı kuran özel ağaçlardan birisi. Tabii bu etkileşim geçmişte farklıydı, günümüzde farklı. Geçmişte insanlar sediri nasıl kullandılar? Ee, mesela e, Mısırlılar döneminde e, Lübnan'daki sedirler e, donanma yapımında e, kullanıldı. E, bunun gibi e, gene Mısırlılar mesela e, mumyalamayla e, ölülerini uğurlarken mumyaları sedirden yapılmış e, tabutlarla uğurladılar. Veya e, birçok yakacak amaçla sedir e, kullanımları gene söz konusu. Birçok eşya yapımında, hatta e, antik kentlerin e, tapınaklarında e, sedirin iç e, mekanlarda kullanıldığını da biliyoruz. E hemen bunun akabinde gelen bir e, Lübnan Ormanları Sarayı var. E, gerçekten hektarlarca alan bu saray için e, yok edildiği tarihi kaynaklarda geçiyor. E, çok acıdır ki sonradan e, başka bir e, himaye altına geçen bölge Savaş sırasında e, bu saray yakılıyor ve e, günümüze kadar da ulaşabilmiş bir e, antik eser olarak göremiyoruz da o sedir ağaçlarını. E, dolayısıyla tüm aslında insan kaynaklı yanlış kullanımdan, aşırı kullanımdan e, tamamen kaynaklı olarak e, ve yangınlar tabii ki. E, Lübnan'da şu anda sedir e, çok az popülasyonla temsil edilen e, küçük öbekler halinde gibi düşünebilirsiniz.
Yani korumamız gerekiyor galiba.
E, ve evet tabii ki biz bu e, bu şahane ekosisteme sahip olduğumuz için gerçekten çok şanslıyız. Ve e, tüm dünyada dört tane sadece yayılış gösteren türden birisi en geniş alanını bizim ülkemizde yapıyor.
Bu kadar değerli e, ormanlarımızı nasıl daha iyi koruyabiliriz? Yeniden nasıl canlandırabiliriz? Ne yapmamız gerekiyor?
Ee, öncelikle e, farkındalık tabii ki çok önemli. E, şu anda biz e, Dibek Tabiatı Koruma Alanı'ndayız ve burası sadece bilimsel çalışmalar için ayrılmış, e, aslında kimsenin rahat rahat giriş çıkış yapamadığı, özel amaçlar için e, çalışmaların gerçekleştirildiği, gözlemlerin gerçekleştirildiği bir alan. E, ve burada gerçekten çok sağlıklı bir e, sedir ekosistemi var. E, sadece sedir ekosistemi değil, hemen üzerinde alpin bölge. E, dolayısıyla tabiatı koruma alanında biz e, sedirlerimizi e, bir noktada korumuş oluyoruz. Ama biz e, daha farklı neler yapabiliriz? Bunu ve bunun gibi ortamları e, büyük statülerde koruyarak e, ve bu canlıların gerçekten e, tehlike altına girebilecek faktörler nelerdir? Bir canlıyı hangi faktörler tehlike altına sokar? Bu gibi e, koruma çalışmalarıyla bunları belirlemek. Sedir için e, bunlar belirli. Mesela otlatma baskısı sedir için gerçekten çok önemli. Yanlış otlatma sedir ağaçlarını tahrip eden, yeni jenerasyona zarar veren e, bir baskı olarak karşımıza çıkıyor. Veya yanlış kesimler. E, ekosistemlerin e, gözlenmesi adına bunlar çok önemli. E, küresel ısınma gibi bir e, problemle baş etmeye çalıştığımız günümüzde de gerçekten bu ekosistemleri e, ileriye taşımak adına e, gerekli önlemleri almak e, gerçekten önemli.
Engebeli ve sarp yollardan geçiyorum. Uzaktan nokta gibi İbrada evleri görünüyor. Onları daha yakından tanımak için yola koyuluyorum.
Anadolu'yu çok dolaştım ve gittiğim her yerde evler her zaman ilgimi çekti. Onları daha yakından tanımak istedim ve resimlerini yaptım. Hep merak ettim, öğrenmek istedim hikayelerini. Şimdi yine bu duygularla düğmeli evlerin önündeyim. Düğmeli evlerdeyiz.
Evet, düğmeli e, evlerdeyiz. Bir e, düğmeli evin önündeyiz şu anda ve çok özel bir coğrafyadayız. Akseki İbradı Havzası'nda, İbradı ilçesine bağlı Ürünlü köyündeyiz. Akseki İbradı Havzası, e, Antalya'nın kıyı kesimlerini İç Anadolu'ya bağlayan tarihi yol üzerinde hakikaten çok özgün bir coğrafya ve bütün bu havza burada gördüğümüz evin de bir temsilcisi olduğu düğmeli evlerle dolu. E, tabii e, bu evlerin de çok karakteristik özellikleri var. Onlara özellikle.
Nedir, nedir acaba?
E, en önemlisi onlara isim veren düğmeler aslında. Birazcık yapı sistemini, taşıyıcı sistemi anlatmak lazım. E, anlayabilmek için düğmenin işlevi nedir, önemi nedir? Şu anda önünde bulunduğumuz duvar, e, gördüğümüz gibi bir e, yığma taş duvar ve aralarında e, Anadolu'nun değişik coğrafyalarında alışık olduğumuz hatıllar var. Yatayda gördüğümüz ahşap elemanlar. Bunlar yaklaşık elli santimde bir e, tekrarlıyor gördüğümüz gibi. E, ve e, bu duvarın kalınlığı yığma bir duvar olduğu için temelde yaklaşık bir metreden başlayıp e, alt kotlarda seksen, daha sonra yukarıya doğru incelen bir yapıda. Ve burada gördüğümüz, dış yüzeyde gördüğümüz hatılın aynısı duvarın iç yüzeyinde de bulunmakta. Ama karakteristik olan da şu ve bu yöreye özgü olan da şu, e, hemen arkamızda gördüğümüz düğmeler, burada düğme denen elemanlar e, söz konusu hatılları dikine bağlamakta. Ve bu duvara e, farklı bir e, sağlamlık ve mukavemet kazandırmakta.
Aynı zamanda da çok estetik geldi bana. Yani çok müthiş bir, e, harika bir şey yani. Duvarın bu kadar güzel olabileceği insanın aklına gelmiyor. Çok heyecan verici bir şey.
Gerçekten de öyle. E, gördüğümüz bu e, yalın, sade ama gayet rasyonel taşıyıcı sistem, e, söylediğiniz gibi bütün yerleşimin estetiğini oluşturuyor. E, aslında bütün yerleşim e, duyularımıza hitap eder şekilde e, dokusuyla e, bu özel e, ahşap ve taş birleşiminden oluşmuş durumda.
Bir de e, gezerken onu hissettim. Yani bir taşla bir ağacı, e, bir ağacın birleşmesi, yani doğayla insanın iç içe yaşadığı bir şeyi çok güzel bir estetikle birleşmiş. Acaba dedim Bugüne baktığımızda ne yapabiliriz? Bu kadar nasıl yaklaşabiliriz diye düşündüm de.
Bence öncelikle anlamak lazım.
Anlamak değil mi?
Tabii anlayabilmek için de yöreyi birazcık e, incelemek lazım.
Hı hı.
Çünkü bu bir kültürün yansıması.
Hı hı.
Yani mimarlık netice itibariyle somut kültürel miras olarak e, bir somut olmayan kültürel mirasın yansıması.
Hı hı.
Orada da şunu görüyoruz, e, bu özel coğrafyada e, çok zor yaşam şartları var.
Hı hı.
E, burada iklimsel olarak, e, topografik olarak insanları çağlar boyunca zorlayan e, bir yapı var. E, tarım arazisi az, su problemi olmuş e, tarihi içerisinde ve aynı zamanda yapı malzemesi de çok kısıtlı. E, dolayısıyla yöre insanı e, bütün bu zor şartlar içerisinde e, mücadeleci kimliğiyle böyle özgün bir detayı oluşturmuş ve nitelikli yapı malzemesinin çok az bulunduğu bu coğrafyada bir anlamda ahşap ve taşı omuz omuza vererek, e, onları bir e, özgün bir işbirliğine sokarak e, böyle özel bir e, taşıyıcı sistemi oluşturmuş.
Ahşapla taş arasındaki uyum müthiş bir şey yani. Buraya gelince daha iyi anlıyor insan.
Evet, e, gerçekten öyle. E, ahşap ve taş arasındaki uyum e, bu e, algıladığımız yüzeylerde olduğu gibi üç boyutta da, bütün derinliğinde de söz konusu. Ve aynı zamanda e, bu elemanlar e, insan ölçeği kazandırıyor. E, düğmelerin e, çok e, ayrı bir işlevi de var. Gördüğünüz gibi duvar yüzeyinden dışarıya doğru taşmalar yapıyorlar. E, sokak kotunda bu taşmaların e, engellendiğini, e, ahşap elemanların, düğmelerin kesildiğini görüyoruz. Ama üst kotlarda gördüğünüz gibi daha uzun. Bunun sebebi de şu, e, burada düğmeler e, duvarın inşa sürecinde yapıya gömülü bir iskele olarak çalışıyorlar.
Hı hı.
Yapı ustaları e, bu düğmelere basarak e, kademe kademe duvarı inşa ediyorlar.
Yani böyle böyle çıkılıyor. Hı hı.
Evet, çıkılıyor, tırmanılıyor e, ve aynı zamanda e, bu bir insan ölçeği kazandırıyor yapıya.
Hı hı.
E, dolayısıyla insanın hareketlerinin, e, yapı ustalarının buradaki e, hünerlerinin, becerilerinin düğmeli duvar içerisinde bir anlamda kodlanmış olduğunu görüyoruz. E, ve e, bu şekilde okumak gerektiğini düşünüyorum.
Yani mimariyle insan ölçeği arasındaki ilişki çok daha bir, bir bütünle birleşmiş gibi gel- geliyor insana.
Evet, tamamen.
Zaten öyle çok daha şey insani, daha hümen yaşanabilir. Yani e, sanki evcilik oynar gibi bir şey içine girince sofasında, e, şahnişinde otururken fark ediliyor. Yollar öyle.
Tabii.
Çok daha yumuşak, insana uygun, insan ölçeğine uygun dediğiniz gibi insanı daha saran, daha mutlu yaşamasına doğru götüren bir tarafı olduğuna inanıyorum.
Evet.
O yüzden buralara geliyoruz.
Peki bir şey söyleyeceğim. Sedirin buradaki önemi nedir? Sedir ağacının önemi?
Sedir ağacı e, yörede katran olarak e, tabir edilir daha çok. E, tarihsel olarak da e, özellikle gemi yapımında ve e, taşıyıcı sistemlerde, yapılarda çok sağlam bir malzeme olarak e, bilinir ve çok dayanıklıdır. Özellikle e, katranın temininde çok özel yöntemlerle belirli mevsimlerde kesim yapılarak e, bozulmaya uğramaması, uzun süre yapı içerisinde e, bir ömür sürmesi sağlanır. Hatta ilginç olan bir tarafı da şudur, e, katran ağacı ya da sedir ağacı yapılar yıkıldıktan sonra tekrar kullanılır başka yapılarda. Dolayısıyla yapının biz bugün e, hani e, tırnak içerisinde geri dönüşüm olarak gördüğümüz e, bu çağdaş kavramı geleneksel e, bağlamında da e, aslında başardığını görüyoruz. Tamamen geriye dönüşebilen bir yapı ve yeniden kullanılabilen malzemelerden oluşuyor.
Yani hiçbir zaman bitmiyor. Devam eden bir süreklilik var diyebiliriz.
Evet, bir e, süreklilik var ve bu e, kültürel sürekliliği e, yıllar boyunca sağlamış.
Peki e, nasıl daha iyi e, koruyabiliriz? Nasıl daha e, yaşamın içerisine sokabiliriz? Ne, ne, yap- ne yapmamız gerekiyor?
E, burada e, özellikle e, toplumsal bilincin oluşması birinci etken. E, bu anlamda Akseki İbradı Havzası şanslı bir coğrafyamız. Çünkü e, burada yaşayan yörenin insanları özellikle son dönemlerde bu kültürel mirasın değerini e, kavramaya başladılar. Aynı zamanda e, bu coğrafyada e, uzman görüşlerine e, itibar ederek bir e, yeniden kullanım e, mümkün olabilir. Ama bu koruma ve yeniden kullanma dengesini sağlayarak gerçekten uzmanların görüşüyle olması gereken bir konu. Bu dengeyi e, sağlamak çok önemli.
Mimarlara çok iş düşüyor galiba.
Evet, bu bağlamda hem mimarlara çok iş düşüyor, hem de akademik ortama da çok iş düşüyor. Bu mirasımızın tanıtılması ve farklı boyutlarıyla araştırılması gerekiyor.
Hı hı. Hep düşünmüşümdür. Yaşanan mekan insanı nasıl etkiler? İçinde yaşadığımız yer bizi değiştirip dönüştürür mü? Düğmeli evler doğa, mekan ve insan arasındaki etkileşime güzel bir örnek.
Çok güzel düğmeli bir evlerden birinde yaşıyorsunuz.
Evet, çocukluğum, gençliğim şehirde geçti ama köyü çok seviyorum. Evimi çok seviyorum. Ya burada yaşamayı çok seviyorum.
Neden?
Ee, daha ekonomik yaşıyorum. Daha rahatım burada. Temiz havada yaşıyorum. Ee, şehirde yani yaşamayı çok düşünmüyorum. Kırsal yere bana göre daha uygun.
Hı hı.
Hele hele doğa ya daha şeyim. Ee, televizyonda çok bakmak istemiyorum. Doğada yaşıyorum. Çok mutluyum. Dağlarda geziyorum. Onun için de yani e, hiçbir
Gördük cevizler, cevizleriniz var, elma kurularınız var,
evet, elmamı kurutuyorum, kışlıklarımı hazırlıyorum.
turşunuz var.
Anneannemden, dedemden, e, büyüklerimden gördüğüm her şeyi burada yapıyorum. Çok mutluyum. Bu evde dünyaya geldim. E, yaşatmak da istiyorum bu evi. Yıkılmasını da hiç istemiyorum. E, her yıl yeni bir tamiratı çıkar. Ufak tefek şeyleri oluyor ama yalnız bu evde bir şey var. Yaşa, yaşanıldığı zaman yaşıyor ev.
Değil mi?
Evet.
Hmm.
Yaşamazsan yıkılmaya mahkum oluyor.
Değil mi? Çok önemli.
Evet, onun için yani
Ama sevmek çok önemli. Demek ki size çocukluğunuzdan beri sevdir, anneniz sevdirdi, anneanneniz sevdirdi.
seviyorum ben burayı. Evet. Çok, ben bilmiyorum, doğayı zaten çok seviyorum. Hele bir de burada yerleşince çok daha mutluyum burada. Hiç şehre gitmek aklıma gelmiyor. Ee, ben eski e, atalarımıza çok saygı duyuyorum. Burada bu yaşamın, koşulların, hava şartlarının ne kadar zor olduğunu, e, buna rağmen e, her türlü imkanları sağlamışlar. Yaşamışlar. Ben de evin yaşamasını isterim. Yıkılmasını hiçbir zaman istemem. Onun için ev yaşa, yaşaması için de benim burada olmam lazım.
Hı hı.
Nefes almam lazım burada. Ee, genelde hep burada olmak istiyorum. Çok da mutluyum burada olmaktan. Yani atalarıma çünkü saygım var.
Hı hı. Çok güzel şeyler yapmışlar, değil mi?
Evet, çok güzel şeyler yapmışlar.
Çok insani, her şeyi çok düşünmüştü.
Her şeyi çok güzel yapmışlar.
Değil mi? Dolap diyorsun. Şimdiki dolaplara baktığında buradaki dolaplar ne kadar farklı, ne kadar şık.
Tabii küçücük bir oda, ana erkil bir yaşam var.
Değil mi?
Ee, bir odanın içerisinde e, sediri var, ocağı var, su koyacak yeri var, banyosu var.
Sediri var, rahat.
Ondan sonra yiyecek içeceklerini, tabaklarını, çanaklarını kullanmak için yerleri var.
Ve de sedirden yapmışlar.
Tabii sedirler var hep.
Hep kokuyor, çok güzel de kokuyor sedir.
Çok güzel kokuyor. Evet. Katran kokusu çok güzel.
Hı hı.
Bir de katran uzun yıllar yaşayabilen bir ağaç.
Hı hı.
E, kurtlanmıyor. Bir şey olmuyor. Yaşıyor yani.
E, burada güve e, olayı da yok.
Hı hı.
E, katran ağaçlarından dolayı. Yani bir şeyi saklamana da gerek yok. Çünkü o katran şeyse koruyor evi. Eşyaları da koruyor. Kıyafetlerimizi de koruyor.
E, kapıdan girdiğimiz zaman iç mekana her şeyden önce e, şunu e, belirtmek isterim. Burada e, günümüzde düşündüğümüz gibi bir iç mekan ve dış mekan ayrımı diye bir şey söz konusu değil. E, bu anlamda e, ayazlıklara e, çok temas etmek istiyorum, onu vurgulamak istiyorum. Yörede ayazlık adı verilen e, ve ahşap elemanlardan e, oluşan e, yarı açık mekanlar bulunur. Bunlar e, şu anda bulunduğumuz e, sokaklarda, sokaklara doğru taşarlar bu ahşap elemanlar. Ve evlerin e, iç ve dış mekanları arasında sürekliliği sağlarlar. E, ürün evleri daha geniş ölçekte düğmeli evler, Akseki İbradı Havzası'ndaki evler, bizim Türk evi geleneği olarak tanıdığımız e, ortak mekanı sofa ya da hayat olan, e, onun etrafında odaların organize olduğu plan şemasına uyum sağlamaktadır. Ve e, hayat aslında e, bizim bildiğimiz hayat, e, bütün evin sosyalleştiği, e, ortak etkinliklerin olduğu hayat bir anlamda ayazlık ile e, dış mekana doğru taşmaktadır.
Yani doğa, doğayla iç içe, iç ve dış mekanın birleşimi.
Birleşimi olmaktadır ve bunu şuna benzetebiliriz. Düğmeli duvarı anlatırken nasıl e, ahşap ve taşın omuz omuza vererek e, bir yardımlaşmayla problemleri çözdüğünü söyledik. Aynı şekilde burada da bir benzetme yaparsak ayazlıklar vasıtasıyla e, bu evler hiçbir zaman kapalı kutu olmazlar. Kendi içlerine kapanmazlar. Sokağa taşarlar, bahçelere taşarlar ve sanki birbirleriyle sohbet eden e, insanlar gibi iletişime geçerler.
İnsana hep cömert davranan, gerektiğinde yuva dahi olan ağaçları korumak hepimizin görevi. Türkiye İş Bankası Geleceğe Orman Projesi doğaya karşı bu ortak sorumluluğumuzu üstleniyor. İşCep'ten Geleceğe Orman'a katılan herkes karbon ayak izini azaltan işlemleri tercih ederek karbon puan kazanıyor. Kazanılan puanlarla da Tema Vakfı'na fidan bağışlanıyor.
Örneğin Gılgamış Destanı'nda Gılgamış ve Enkidu'nun Nippur şehri için kutsal sedir ormanlarını yakıp yok edişini anlatır. Oysa düğmeli evler doğayla barış içinde yaşamaya ne güzel bir örnek. Sedirde otururken pencereden gelen güneş beni canlandırıyor. Kendimi mutlu hissediyorum. Orası sessiz bir nokta, orada kala kalıyorum. Huzur, dinginlik, süreklilik ve sonsuzluk. Sanki evin içinde orman devam ediyor gibi. Evle ormanın, ağaçla insanın birbirine karıştığı bu odada sonsuz zamanım varmış gibi çalışabilirim. Böylece daha iyi anlayabilirim belki ağaçları, evleri ve insanları.